Bu artık Karatay Medresesi'ndeki son imtihanındır Yunus. Yıllar var ki Hoca Rükneddin Mazderani, Üstadımız Şemseddin Mardini ve dahi fakirin tevhidi tedrisatında geçirdiğin günler son bulur. Aslında imtihanı yapan bizzatihi ilmin ta kendisidir. Neticeyi tayin etme hakkı bu fakir de dahil sair hocaların değildir. Neticeyi tayin bizatihi ilmin ta kendisindedir. İşte bu ilim öyle bir sırattır ki bu yanı cennet, bu yanı cehennem. Bu yanı istikbal, söz, makam, mevki. Öte yanı kişi kendi başına. Yunus, büyük hadis kitaplarımızı bilirsin. Kütüb-i Sitte. Söyleyesin bakalım. Bu altı hadis kitabından en fazla hangisine itibar etmeli?
Cevabı sizdendir sultanım.
De bakalım neymiş cevabımız, biz de bilelim.
Belki bir gün dünyada öyle bir yangın çıkar ki, insanoğlu da dahil cümle mahlukatı yakıp kül eder diye Hazreti Kur'an'ı ve dahi Sahih-i Buhari'yi ezberde tutarız. Tutarız ki yangın küllenende o külden kanat bulup uçabilelim.
Madem ki Buhari kafidir, Müslüme ne gerek vardır o vakit? Yakalım gitsin. Ne dersiniz sultanım? Gider Kütüb-i Sitte'nin biri, kalır beş. İkincisini yakar isek, diğerleri zaten yok hükmündedir.
Sen ne buyurursun bu konuda Yunus?
Müttefekün aleyh ehven-i şerdir sultanım.
Ne ola ki bu müttefekün aleyh?
Karşıt tarafların ittifakı bize hükmün en hayırlısını hediye edecektir sultanım.
Buhari ile Müslim'in ittifakı en hayırlı neticeyi ortaya koyar ise diğerlerine ne lüzum vardır o vakit?
Hadis dairesi altı duvarlı bir odadır sultanım. Kütüb-i Sitte'nin her biri bir duvarı temsil eder. Duvarın biri kısa olmuş, uzun olmuş. Ne fark eder? Kısası da uzunu da bir bütünü oluşturup tamam eder.
Şairlikte mi vardır Yunus?
Estağfurullah sultanım. Belagati zatı halinizden biliriz. Şair sözü yalandır. Bizler ümmeti Muhammed için dilimizle laf etmek değil, tüm varlığımızla hizmet etmek, iş görmek yoluna talibiz.